Söz Haber'den herkese merhaba. Ben Kevser Karaduman. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddianamesi tamamlandı. Tutuklu Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na 2430 yıla kadar hapis cezası istendi. Peki vatandaş bu süreç hakkında ne düşünüyor? Gelin birlikte soralım.
Merhaba.
Merhaba. İBB iddianamesi tamamlandı. Tutuklu Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında 2430 yıla kadar hapis cezası istendi. Bu konuda hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi mi düşünüyorum? Tamam, eşit olalım. Baştan alalım. Her şeyi ama herkesi ortak yargılayalım. Doğru mu? Senin adamın benim adamım diyorsanız bu ülkede ben adalete güvenmem. Ben Ekrem İmamoğlu'nu çok sevmiyorum. Yani sevdiğimden de değil. Ama bir insan mağdur yaratılıyorsa, mağdursa gerçekten ben o adamın yanında olurum. Bak, oy vermeyecektim ama şu an oy vermeyi düşünüyorum, biliyor musunuz? Neden mi? Çünkü parsel parsel bu ülkeyi satıyorlarsa, eğer birilerinin evinde kilolarla altın varsa, eğer onlar yargılanmıyorsa, bugün Ekrem İmamoğlu yargılanıyorsa ben o adamı desteklerim. Bugün Tayyip Erdoğan da aynı duruma düşse inanın onu da sahip çıkarım. Ona da oy veririm. Ama adaletsizlik böyle değil. Yani burada bir adaletsizlik yatıyor. Çünkü eşit değil, kavramlar eşit değil. Senin adamın, benim adamım, o öyle olmaz.
İmamoğlu'na yönelik iddialara katılıyor musunuz? Ceza almalı mı?
Hayır, kesinlikle katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Çünkü bu kadar bir insan aynı şey olamaz. Hem hırsız, hem casus, hem yani ne bileyim her şey olamaz. Tamam, işlerinden bir tanesi olabilir diye düşünüyorum kendi kafamdan ama bu kadar da çok olmaz. Çünkü niye? Bir insan düşündüğü zaman, o zaman mantıklı düşündüğüm zaman şöyle önüme koyup tarafsız düşünüyorum. Bir insan seni 3 kere 4 kere yenmiş. O zaman bunda da yenecek diye korkuyorsan önlem alıyorsun demektir. Önünü kesiyorsun demektir. Sadece benim düşüncem budur.
İBB iddianamesi tamamlandı biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'na 2430 yıla kadar hapis cezası verildi. Bu süreç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu an bence gerçekten ceza alması gereken birisi. <laughs> Ama çeşitli söylentiler de var yani, siyasi olabilir de diyorlar. Ama benim kararımca bence ceza alması gereken birisi yani. Ben öyle düşünüyorum.
Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki bu süreç, yani dava süreci sizce yönetimi etkiliyor mu?
Yönetimi etkilemiyor bence.
Bence asla almaması gerekiyor. Kesinlikle siyasi bir hamle olduğunu düşünüyorum. Yani önünü kesmeye çalıştılar düpedüz. Yani Saraçhane'de yapılanları direkt boş verip Yani önünü kestiler, ben öyle düşünüyorum.
Peki yönetimi etkiliyor mu sizce İstanbul'daki?
Tabii ki İBB'deki, İETT'deki hele şu metrobüsler durdurulmuştu bir ara. Öyle bir haber görmüştüm mesela. Onları çok etkilediğini düşünüyorum.
Tutuklu Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında 2430 yıla kadar hapis cezası istendi. Peki sizce bu siyasi bir hamle mi yoksa İmamoğlu gerçekten ceza almalı mı?
Yani ben hukukçu değilim. O yüzden hani hukukçu değilim bilmiyorum ama bence bir şeyler de gözün önünde. Bu şekilde söyleyebilirim.
İmamoğlu hakkında yöneltilen iddiaların tamamı doğru olabilir mi?
Biraz zor şey konular şu anda açıkçası, o yüzden bilemiyorum.
Peki sizce İstanbul'daki yönetim etkileniyor mu bu durumdan?
Etkileniyor, evet. Yani gördüğümüz billboardlardaki bile hani İmamoğlu işe girdikten sonra en azından onların bile ben değiştiğini görüyorum. Hani sadece yönetimden ziyade yaşamda da böyle ufak tefek bazı detaylar farklılaştı.
Tutuklu Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında biliyorsunuz İBB iddianamesi tamamlandı ve 2430 yıla kadar hapis cezası istendi. Sizce bu operasyonlar siyasi mi yoksa İmamoğlu gerçekten bir ceza almalı mı?
Ya bu konu hakkında kesin bir şey söylemek doğru değil. Deliller incelenmeli. Ben de bir hukukçuyum. Eğer de gerçekten denilen şeyleri yaptıysa ceza almalı. Bunu tüm belediye başkanları almalı. Ama eğer bunu siyasi olarak yapılıyorsa çok yanlış bir şey. Hani sadece siyasi olarak insanların desteklediği bir adayın tutuklanması büyük bir demokrasiye saldırıdır. Başka diyeceğim bir şey yok bu konu hakkında.
Peki sizce İstanbul'daki yönetim etkileniyor mu?
Valla çok bir etkilenme görmedim ben. Yeni gelen kayyumla yapılanlar şey yapmıyor ama bazı arkadaşlarımdan atanan kayyumların bazı imkanları kıstığını duydum. Ama ben çok bir etkilenme görmedim hani şahsım olarak.
Hakkı ne varsa onu alsın derim yani. Yapanlar varsa cezasını çeksin derim. Başka diyeceğim yok yani.
Peki siz bu operasyonların İstanbul'daki yönetime etki ettiğini düşünüyor musunuz?
Onu bilmem, ben yabancısı olduğum için ilk kez geldim. İstanbul'la herhangi bir alakam yok yani. Ama şey yapan varsa cezasını çeksin derim yani.
Vallahi onu Tayyip'e sormak lazım. Tayyip'in ne zaman Tayyip'i affedeceği belli değil. Her şey Tayyip'te.
Sence iddiaların tamamı doğru mu İmamoğlu'na yöneltilen?
Bence yalan. Ben Türkiye Komünist Partiliyim. Bence önce Tayyip kendine bakacak.
Peki İstanbul'daki yönetim etkileniyor mu bu olaylardan?
Evet. İstanbul zaten Tayyip'in sadece hizmet alamıyordu. Şu anda hiç hizmet alamıyor. Metrolar pislik getiriyor. O otobüsler yetersiz. Daha ne diyeyim ama gördüğümüz gibi Bektaş şeyleri bile olumlu çalışmıyor.
İBB iddianamesi tamamlandı. Tutuklu Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında 2430 yıla kadar hapis cezası istendi. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben bunu adil bir yargılama olduğunu düşünmüyorum hiçbir açıdan. Kendi şahsi düşünceme de bakılırsa bu mahkeme kararlarının TRT'de yayınlanmasını ben de istiyorum. Halka açık bir şekilde konuşulmasını istiyorum.
Yani fikirlerim bu kadar. Zaten hani bu şekilde yapılırsa her ne oldu ortaya çıkacaktır. Tüm yani olan iddianameler yalandan ibaret. Hiçbirinin bir kanıtı olduğunu da düşünmüyorum. Ki kanıt da sunamıyorlar. Böyle yani, bu kadar.
Peki sizce İstanbul'daki yönetim etkileniyor mu bu durumdan?
İstanbul'daki yönetim etkileniyor mu? Bence sadece İstanbul değil, tüm Türkiye etkileniyor bundan. Ne de olsa Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımız. Bu A partisi B partisi için değil sadece. Hani bu süreçte A partisine oy verip de B partisine geçmeyi düşünen insanlar bile bu haksızlığın artık karşısında, yani farkına vardı. O yüzden ben tüm Türkiye'yi etkilediğini düşünüyorum. Başka bir şey yok.
Abla biliyorsun iddianame tamamlandı İBB'ye yönelik ve Ekrem İmamoğlu 2430 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanması istenildi. Siz bu operasyonlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce siyasi mi? Gerçekten ceza alması gerekir mi?
Bence ceza alması gerekmiyor. Bu kadar söyleyeceklerim.
Neden sizce?
Haksızlık. Haksızlığa uğrandığını düşünüyorum.
Peki İstanbul'daki yönetim sizce etkileniyor mu bu operasyonlardan?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Biliyorsun İBB iddianamesi tamamlandı. Tutuklu belediye başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında 2430 yıla kadar hapis cezası istendi. Sizce bu siyasi bir operasyon mu? İmamoğlu gerçekten cezalandırılmalı mı?
Bizi içeri almasınlar sonra. <laughs> Ya siyasi operasyon, bunu bilmeyen var mı zaten güzel kızım yani? Bunun 2000 küsür yıl filan falan. Saçma bir şey bence. Ben öyle düşünüyorum. Yazık adamcağızı. Çoluğu çocuğu perişan oldu, kaldı dışarıda. Al dışarıda yargıla, suçluysa at içeri, ondan sonra yatsın. Yani bu siyasi, başka bir şey diyecek bir şeyim yok yavrum benim.
Abi peki İstanbul'daki
Çok var da söyleyemiyoruz biliyorsun, konuşamıyoruz yani. Sıkıntılı bir durum.
Peki İstanbul'daki yönetim sizce etkileniyor mu?
Abi dedim, ben Sarıyerliyim. Şimdi burada doğma Beşiktaşlıyım ama Sarıyer'e git bak hiçbir iş yapılmıyor. Çünkü para yok kasada. Çocuk soruyorum belediye Oktay Bey bizim Sarıyer Belediye Başkanı. Arıyoruz, soruyoruz muhtarlara. Ödenek yok. Para olmayınca taşlar, yollar, parkeler yapılamıyor. Olmaz mı? İstanbul her yer etkileniyor. İstanbul, Türkiye etkileniyor aslında bunun gerçeği bu.
Vallahi benim çok siyasette bir ilgim yok. Ama bildiğim kadarıyla hani Ekrem İmamoğlu'nun şu an hakkı yeniyor, o kadar yani. O kadar.
Peki sence İstanbul'daki yönetim etkileniyor mu bu operasyonlardan?
Evet, etkileniyor.
Her konuda zaten etkileniyor. Almaları zaten çok farklıydı ya. Bambaşka kafadan aldılar hepsini. Herkesi böyle diktatör gibi aldı içeri. Tek başına hani şu anda son paralarını kazanıyor. Bu yeni yasa çıktı motosikletler için. Eldiven ve gözlük kuralları. Hani son paraları kazanacak, sonradan istifayı verir ya da hükümet indirilir ya, bu kadar.
Almamalı.
Ya gene almamalı tabii insan olarak yani. Başka bir şey diyemem.
Ya iddialar hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela birden fazla suç yöneltiliyor.
Bilemiyorum onu, bilemem. Yargının vereceği cevap bilemem ama istemem gene bir insan olarak bu kadar ceza almasını. Bu kadar.
İstanbul'daki yönetim etkileniyor mu bu operasyonlardan?
Etkileniyor, etkilenmez mi? Bu kadar.
En çok nerede görüyorsunuz bu etkilenmeyi?
Ya her yerde, her yerde önümüzde yani.